Kirayı düzenli ödemek kadar nasıl ödediğiniz de önemli. Kiranızı elden veriyorsanız hem size hem de sahibinize cezai işlem uygulanıyor.
Maliye Bakanlığı harekete geçti. Kiranın elden verilip e, alınmasıyla alakalı yeni bir düzenleme yapılmıştı.
iki üç hafta önce e, maliye e, ve defterdarlık birçok vatandaşımıza birebir denetimler yaptı. İ B A N numaralarından birebir fiziki denetimler yaptı. Banka bilgilerini, hesap bilgilerini de kontrol ettiklerinde birçok vatandaşa zaten maliyeden e, S M S geldi bununla ilgili.
Ev sahibi ve kiracı da cezayla karşı karşıya kalabilir mi? Kalacak mı?
Evet, kalacak. Eğer ki siz e, kiracıysanız, kiranızı elden ödüyorsanız bu cezaya karşılaşacaksınız. Eğer ki mülk sahibiniz sizin elden kira ödemenize ısrar ediyorsa burada da size e, diyorlar ki beş iş gününde bunun müracaatını yaparsanız bu cezayla karşılaşmazsınız. Ama eğer ki siz de buna e, alet olursanız bu cezayı ödemek zorundasınız.